Hayatta bir kez bile hapishanede bulunmuş olanlar bir hücrede asla örümcek bulundurulmaması gerektiğini çok iyi bilirler. Ancak bu mahkum belki de şanslı değildi. Kaçmak için tek umudu bir örümcek ordusuydu. Yakalayabildiği tüm örümcekleri topladı ve bir kutuya koydu. Her gün onları beslemek için çekirge avlıyordu. Hücrenin bir köşesinde gizemli küçük bir yaratık da saklanıyordu. Adam her gece ona özel bir akşam yemeği bile hazırlıyordu. Ama bu yaratık o kadar korkutucuydu ki yanlışlıkla yaklaşan bir hamam böceği bile korkudan kaçıyordu. Adam sevgili evcil hayvanının yemeğini keyifle yediğini görünce yüzünde memnun bir gülümseme beliriyordu. Ama o an gençler olarak bilinen öfke dolu iki hapishane kabadayısı içeri girdi. Adamın garip davranışlarından rahatsız olmuşlardı ve ona bir ders vermeye karar verdiler. Biri arkadan yakalayıp ağzını kapattı. Diğeri elini tuttu ve parmaklarını kırdı. Sonra örümceklerle dolu kutuları alıp yere fırlattılar ve acımasızca ezmeye başladılar. Adam sevgili örümceklerinin öldüğünü çaresizce izliyor ve durmaları için yalvarıyordu. Ama kabadayıların gözlerinde merhamet yoktu. Örümcekleri birer birer tam önünde eziyorlardı. Ama aniden bir şey oldu. Kabadayılardan biri bir kutuyu açtığında bir örümcek sıçradı ve gözüne yapıştı. Hiç vakit kaybetmeden onu ısırdı. Kabadayı acıyla çığlık attı. Artık zehirli bir gözü olan bir canavara dönüşmüştü. Öfkeyle dolup taşarak yerdeki tüm kutuları parçaladı. Örümcekler kaçıp köşelere saklandı. Tam o sırada bir gardiyan geldi ve adamın hayatını kurtardı. Ama hikaye burada bitmedi. Zehirli gözlü kabadayı gözüne zarar veren örümceğin adama ait olduğunu söyleyerek onu suçladı. Bir tartışmanın ardından gardiyan kabadayıyı önce revire götürmeye karar verdi. Geri kalan meseleler sonra çözülecekti. Herkes gittikten sonra adam yerdeki ölü örümceklerini topladı ve sessizce kabadayıdan korkunç bir intikam alacağına yemin etti. O gece korkunç bir ritüel başladı. Yere bir kara büyü ritüeli gibi garip semboller çizdi. Sonra sembollerin arasına uzandı ve eski bir büyü okumaya başladı. Gel bana ey kudretli ve görkemli varlık, bedenimi büyük gücünle doldur, ruhumu dönüştür. Gel bana ve ruhumu içine al. Büyü biter bitmez örümcekler yavaşça köşelerden çıkıp vücuduna tırmanmaya başladı. Ama korkmak yerine heyecanlı görünüyordu. Hala köşede saklanan o özel küçük örümceği bekliyordu. Ve sonra o ortaya çıktı. İblis bir örümceğe dönüşmüştü. Tüyler ürpertici bir hareketle göğsüne tırmandı ve iki keskin, ölümcül dişiyle onu ısırdı. Bir süre sonra gardiyan devriye gezmeye geri döndüğünde şok oldu. Mahkum ortadan kaybolmuştu. Hücrede sadece kıyafetleri kalmıştı. Gardiyan diğerlerine haber vermeye gittiğinde bir örümcek ağı kolunu sardı ve onu havaya kaldırdı. Mücadele etti ama kaçamadı. Sonra arkasından bir ses duydu. Korkuyla döndü ve gördüğü şey onu sonsuza dek rahatsız edecekti. Köşeden yavaşça bir örümcek çıktı ama insan yüzü vardı. Evet, adam ve örümceği artık tek bir varlıktı. Hapishane müdürü geldiğinde gardiyan zaten kuru ve cansız bir ceset haline gelmişti.